Merhaba sevgili dostlarım, tekrardan yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Luna ile ilgili çok fazla yeni haberler paylaşılıyor. Bunlardan bir tanesi de Luna'nın mağdurlarına paralarının bir kısmının verileceği ile ilgili. 2 Mayıs ve 27 Mayıs arasında Luna Coin alanların ve 5000 doların altında zarar gören yatırımcıların paraları iade edilecek ya da ne bileyim airdrop yapılacak gibi çok fazla söylemlerde bulunuluyor. Hatta Luna'nın CEO'sunu Twitter hesabından takip ederseniz zaten çoğu tweetlere cevap veriyor. Yani en sağlıklı bilgiyi Luna'nın CEO'sundan alabilirsiniz. Daha doğrusu öğrenebilirsiniz. Twitter'dan Luna'nın CEO'sunu takip ederseniz zaten sürekli tweet atıyor. Siz de bu tweetleri okuyarak daha sağlıklı bilgilere ulaşabilirsiniz. Ama bir de şöyle bir şey var. Ne kadar gerçekçi, ne kadar doğru. İnsanları kandırıyor da olabilir veya şöyle bir şey yapıyor olabilir veya yapacak olabilir. Mesela işte 2 Mayıs'la ne bileyim 27 Mayıs arasında 5000 doların altına zarar yapanlara işte bir kısmına ödeme yaptık deyip, yani ödeme yapmaması halinde ödeme yaptık deyip bazı yatırımcıları susturmak amaçlı bir hani yol izleyebilir ya da gerçekten de ödeme yapabilir. Yani ben sizlere bu Luna Coin ile ilgili YouTube'da çok fazla videolar var. En sağlıklı haberleri, yani Luna ile ilgili en sağlıklı bilgileri Twitter hesabından Luna'nın CEO'sunu takip ederek öğrenebilirsiniz sevgili dostlarım. Ben sizlere bu videoda piyasada dolanan çok fazla haber var. Hepsine inanmayın diye sizlere bu videoyu yapma gereği duydum. Ben sizi bilgilendireceğim amaçlı bu videoyu yaptım. Bunu zaman gösterecek. Hep birlikte bekleyip göreceğiz. Luna gerçekten mağdurlarını hediye verip ödüllendirecek mi, yoksa gerçekten insanları susturmak için yapılan bir oyun da olabilir sevgili dostlarım. Buna çok dikkat etmek lazım. Evet sevgili dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.